Ömer sabah uyandığında yatağında küçük bir not gördü. Üzerinde renkli kalpler vardı ve şöyle yazıyordu. Ömer, seni çok seviyoruz. Ömer gülümseyerek anne babasını bulmak için salona koştu. Güneş henüz doğmamıştı. Annesi sabah namazı kılıyordu. Ömer, annesi selam verinceye kadar başında bekledi. Selam verince annesine sarıldı ve elindeki notu annesine göstererek "Anneciğim hayırlı sabahlar, bu ne güzel sürpriz, ben de sizi çok seviyorum" dedi. Annesi Ömer'i kucağına aldı ve "Hayırlı sabahlar güzel oğlum, seni çok seviyoruz" dedi. Onlar böyle anne oğul sarmaş dolaş sevinirken bir selamun aleyküm sesi geldi Ömer'in babasından. O da sabah namazı için gittiği camiden geliyordu. Ömer ayağa kalkıp babasına doğru koştu ve ona da sarılarak şöyle dedi. "Babacığım, babacığım, bana ne güzel sürpriz yapmışsınız, sizi çok seviyorum." Babası da "Ömer, sen bizim en değerli kalbimizsin, evimizin neşesi, kalbimizin sevincisin yavrum" dedi. Ömer'in o anda içi sıcacık oldu. "Anneciğim, babacığım, iyi ki varsınız, iyi ki benim annem babamsınız, sizleri çok seviyorum" dedi. Anne ve babası da gülerek birlikte şöyle söylediler. "Sen bize Allah'ın bir lütfusun Ömerciğim. Seni bize verdiği için Allah'ımıza sonsuz şükürler olsun." Küçük Ömer de ellerini açtı ve "Benim ne güzel annem babam var, sana çok teşekkür ederim Allah'ım" dedi. Ömer gün boyunca boya kalemiyle her kalp çizdiğinde annesini ve babasını düşündü ve hep içi mutlulukla, sevinçle doldu.